Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Yaklaşık 20 yıldır trafik kazalarından kaynaklanan ceza davalarına ve tazminat davalarına bakmaktayım. İnsanları çok mağduriyetler yaşadıkları için hem kaza nedeniyle hem kaza sonrası çalıştıkları insanlardan dolayı haklarına bir an önce ulaşabilmeleri, haklarının ne olduğunu öğrenebilmeleri adına bir hizmet başlattık. Bu başlattığımız hizmet kanalımızda insanlara kazaları spesifik olarak anlatıyoruz. Belli kazalar seçiyoruz. Bu kazalardaki hak sahiplerini anlatıyoruz. Emsal olacak bilgiler veriyoruz. Eğer farklı bir kazada yorum yapmamı isterseniz bununla alakalı zaten açıklamalar kısmındaki WhatsApp hattından bize ulaşabilirsiniz. Kimlerle çalışmaları gerektiğini, hangi haklara sahip olduklarını kısaca arz etmeye çalışacağım. Hangi şartlarda çalışmaları gerektiğini de arz etmeye çalışacağım. Haberlerde sondakika.com haberinde UŞAK'ta yolcu otobüsü tıra çarptı, bir ölü 39 yaralı diye bir haber var. Çok büyük bir kaza. Allah vefat edene gani gani rahmet eylesin, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Allah bir daha böyle bir acı yaşatmasın. Şimdi ben bu kazaya ilişkin tabii ki bölerek anlatmak durumundayım. İlk videomuzda cezai boyutla konuyu anlatalım. Uşak'ta tıra arkadan çarpan yolcu otobüsünün muavini rahmetli olmuş. Allah gani gani rahmet eylesin. Bu tır şoförünün seyir halinde mi yoksa karayolu üzerinde zorunlu haller dışında park halinde mi olup olmadığı kusur açısından çok önem arz edecektir. Kısaca haberde ne yazmışlar? 3 sıralarında İzmir-Uşak karayolunda bir kaza meydana gelmiş. İzmir Kırıkkale seferini yapan S Turizm'e ait 06 PK. Bakın buradaki PK çok önemli. Niye? Çünkü Pamukkale'nin PK'sı. Yani S Turizm olsa bile aslında Pamukkale olabilir, haberiniz olsun. Böyle iflas ertelemesi gibi bir şey aldıktan sonra farklı firmalar adına kendi araçlarıyla hizmet veriyor olabilirler. Bunu manevi tazminat kısmında kısaca arz etmeye çalışacağım. Yolcu otobüsü EA yönetimindeki 43 AAF plakalı tıra arkadan çarptı. Tabii şimdi tır seyir halinde mi yoksa zorunlu haller dışında park halinde mi? Bunu şu an itibariyle ben bilemiyorum. Amblem olarak S Turizm'e ait amblem var. Plaka dediğim gibi Pamukkale'ye ait bir plaka olabilir. PK olduğu için genelde öyle oluyor. Bizim daha önceki dosyalarımızda PK plakalarının Pamukkale'ye ait olduğunu tespit etmiştik. Ceza boyutu açısından eğer tır seyir halindeyken otobüs arkadan çarptıysa tek kusurlu kişi otobüsün sürücüsü. Otobüsün sürücüsünü uykusuz zorla bir yerden bir yere sevk ettiyse teşebbüsün sahibi, yani bu talimatı veren kişi de kusurlu olabilir. Tabii ne yazık ki bizim kanunlarımızda veya hukuk yargılamamızda bu emri veren, bu talimatı veren kişiler hakkında ceza davası açılmıyor. Hep sürücü hakkında açılıyor. Sürücü eğer çok uykusuz yola çıktığını, çok yorgun olduğunu, Daha önceki seferden döndüğünü, buna rağmen işverenin zorunlu talimatıyla gittiğini söylerse bu durumda işletme sahibinin de ceza davasında yargılamaya konu edilmesini, hakkında soruşturma açılmasını sağlamak gerekebilir. Yine ceza boyutu açısından burada bir ölü ve birden çok kişi yaralandığı için dava ağır ceza mahkemesinde yürütülecektir. İzmir Uşak Karayolu'nda oldu. Eğer Uşak mevkiindeyse Uşak Ağır Ceza Mahkemesi'nde bu görülecektir. 2 seneden 15 seneye kadar hapis cezası vardır bu suçun. Bilinçli taksir hali varsa bu yarı oranında arttırılabilir. Tabii ki mağduriyetler nedeniyle mahkeme ve kusurun ağırlık nedeniyle sürücü hakkında daha üst sınıra yakın bir ceza takdir edebilir. Faraza 10 sene, 12 sene gibi. Burada tır eğer seyir halinde değil, zorunlu haller dışında karayolunda park etmişse bu durumda asli kusur. Tırda tali kusur otobüs firmasının sürücüsünde olur. Bu durumda ağır cezayı alacak. Yani ikisi de yargılanacak ama daha ağır cezayı tır sürücüsü alacaktır. Otobüs sürücüsü kusuru daha hafif olduğu için alt sınıra yakın bir ceza alacaktır. Dediğim gibi haberden biz bunu anlayamıyoruz ama tırın hangi sebeple durduğunu veya durmuyorsa, seyir halindeyse bu husus netleştirildikten sonra kusur konusu aydınlatılacaktır. Ağır ceza davasının tarafları kimdir? Müteveffanın yakınları davaya katılabilirler. Yine aynı şekilde bunu ceza davasını takip etmenizi şiddetle tavsiye ederim. Yine aynı şekilde yaralılar müşteki olabilirler. Şikayete tabidir yaralılık, taksirli adam yaralama suçu. Onlar biz şikayetçiyiz dediği takdirde ağır cezada dava açılacaktır. Onlar da davaya katılabilirler. Kısaca ceza boyutunu böyle anlattıktan sonra bir sonraki boyut olan ferdi kaza koltuk boyutunu anlatacağım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.